Orada arkadaşlar Antep Kalesi depremde yıkılmış.
Hayır, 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 hayır.
Bir de masaya gidene kadar çekeceğim.
Git yavaş yavaş.
Sakın panik yapma. Bu ne devrandır. Şimdi panorama müzesini geziyoruz. Selam dostlar. Şu anda Antep'te otogardayım. Arkadaşlar biz bir otele geldik. Bu otelde kalmak istemiyoruz. Sebebini ben size birazdan anlatacağım. Şu anda işlemlerimiz yapılıyor. <clears throat> Gel gel. İçerisi eskort dolu.
Vallahi mı?
Hı hı.
Yaşasın.
<laughs> Salak gitti. Yani arkadaşlar otel biraz sıkıntılı bir otelmiş. Onu öğrendik.
O iptal oldu yani.
Başka bir otele geçiş yapacağız şimdi.
Şu an o otele gidemiyorlar.
İptal işlemlerimizi yapıyoruz. İptal işlemini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu otelde kalmak istemiyoruz. Biz bir otele daha geldik. Şöyle bir otel. Burada da kalmayacağız. Ben size sebebini daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Merak etmeyin. Burada da kalmayacağız. Bu otelden de ayrılıyoruz. Şimdi hazırlanıyorlar. Birazdan çıkacağız. Diğer otele geçiş yapacağız. Yani 3. otelimize geçiş yapacağız bugün. Öyle. Bu kaldığımız ikinci otelin balkonu. Ben buranın manzarasını sevmiştim. Derya da hazırlanıyor. Valizlerimizi topluyoruz. Başka otele geçiş yapacağız. Hazırlandın mı? Benim valizim hazır.
Evet.
Burası da benim de yatağım. Dağınık bıraktım yatağı. Arkadaşlar biz otelimize yerleştik. Otobüsten iner inmez otele, yani biraz sorunlar yaşadık da <laughs> 3. otelimize geldik. Bakın bakın odamıza bakın. Ben böyle güzel oda görmedim. Bu arada terlik var mı ya? Ben direkt çorapla yürüyeceğim şimdilik. Temizdir diye düşünüyorum. Hemen oda turu yapıyorum arkadaşlar otelimize. Ama çok güzel, bayıldım. Burası giriş. Burası banyo. Şöyle bir banyosu var. Merhaba.
Sonra şöyle büyük bir oda var. Yani 4 kişilik yatak var. 3 kişilik, 4 kişilik. Şöyle kahve falan vermişler. Kahve, çay. Biz kahve içeceğiz şimdi. Bu da manzarası. Böyle manzarası var. Kötü bir mahalleye bakıyor galiba. Bilemedim. Odamız bu şekilde. Ay terlikleri uzun uğraşlar sonucu buldum ya. Arıyoruz arıyoruz, terlikleri dolabın içine koymuşlar. Bakın şu dolabın içine koymuşlar terlikleri şurada. Burada şöyle kasa var. Seccade var. Kasanın şifresini galiba biz koyuyoruz herhalde. Basılmıyor buna da. Bir tane yorgan koymuşlar. Boydan aynamız bu da. Biz birazdan böyle bir şeyler içip dışarı çıkarız herhalde diye düşünüyorum. Çünkü açım, ben yemek yemek istiyorum. Biz şimdi otelden çıktık. Dilara'nın annesi bizi arabayla aldı. AVM'ye getirdi. Bayramın birinci günü olmasına rağmen AVM'nin de açık olması ayrı bir şey. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra otele gidip yarın kına için hazırlık yapacağız. Bu AVM'nin adı Sanko Park AVM'ymiş. Böyle geldik yani, yemek yiyeceğiz burada şimdi. Ekip. Şimdi Sametleri bekliyoruz. Onlar arabaya sığmadığı için yürüyerek gelecekler. Zaten kaldığımız otele de biraz yakın burası. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi otelimize geldik. Bir güzel uyku çekeceğiz. Çünkü çok yorulduk.
Akşam sokakları çok güzel burada.
Evet. Ve 2,5 tane hamburger yedim. 2,5. Milletin... Ben geçmeyeceğim. Ben geçmeyeceğim. Korktum. Karşıya karşıya geçeceğiz. Burada trafik fena. Bence geçeriz. Bence geçeriz. Abi çekil, abi çekil. Çekil abi. Thank you bizi beklediğin için. Arkadaşlar otelimizi göstereyim size. Bakın otelimiz bu. Otel Büyük Belik. Otel Büyük Belik. Tak hadi. Işıklarımız yok. Onu takmadan ışıklar yanmıyor. Bizim burada bir gazino var galiba. Benim odamın hemen yanında. Hem otel hem gazino. Alo. Oda number 5 8.
Alo. Oda number. Ay odanın numarası neydi?
Oda number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
518.
Ne?
518.
518.
Büşra Hanım'ın saçı yapılıyor şu an. Memnun musunuz saçınızdan Büşra Hanım?
Yapıldıktan sonra göreceğim tabii ki.
Erken konuşmamak gerekir. Bizimkileri çekeyim. Arkadaşlar merhaba, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi çok keyifliyiz.
Beklemek gayet çok güzel bir şey.
Aynen.
Çok keyifli ve çok açız.
Bunu sık sık yapalım.
Aynen.
Hayır, bu bir kere yaşanacak arkadaşlar. Diğer arkadaşımızı göstereyim. Mutlu musunuz?
Çok mutluyum şu an beklediğim için.
Kanka benim kanalımı sen al. İstersen sen yönet.
Olur kanka, abonen hemen artar. Şu saçımla mı yöneteyim arkadaşlar? Saçlarımı gösteriyorum. Kıvırcık saçlarımdan eser yok şimdi.
Ay çok tatlı görünüyorsun.
Makyajımı sildim çünkü. Silince yaşım hiç belli olmuyor. Anne çünkü ben bu saçımla utanıyorum ama yine de seni kırmayayım, çekerim.
Evet, ben daha yapılmadı ama bizim saçımız yapılıyor bu arada arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, saçımızın son hali bu değil bu arada.
Evet. Bu arada yanlışlıkla sinema modunda çekiyorum ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar sıfır make-up.
No make-up aynen. Aa.
Gecem var.
Bu da hiç buraya olmadı. Arkadaşlar selam. Biz şimdi yemek yemeye gideceğiz. Dün kınamız oldu. Çok güzeldi. Değil mi kınamız, beğendiniz? Dilara'nın annesi gelecek. Onu bekliyoruz. Bizi arabayla alacak. Böyle yani Antep'te kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz değil mi?
Ona çek kameracıya söyle, kamera diyor.
Kanka ben kendimi nasıl çekebilirim?
Ya gözümden
Mevladır Allah'tan kurtarsın. Şöyle. Diloşların evine gidiyoruz. Bayağıdır da vlog çekmiyorum bu arada. Antep'e geldiğimden beri vlog çekemiyorum. Niye bilmiyorum. <laughs> Çünkü çekemiyorum. Diloş'un annesi bize beyran yapacak bugün. Bu arada ben de yolda yürürken Antep'te hasarlı binaları çektim. Şimdi onları atacağım WhatsApp'a. Antep günlükleri mi diyeyim bu vloga, ne diyeyim bilmiyorum artık.
Duvara ne yazmışlar biliyor musun?
Ne?
Fakirler.
Hayır.
Ciddi misin?
Merhaba kankam, evimize hoş geldiniz.
<laughs> Vlog çekiyorum evet.
Hoş geldiniz.
Fakirler ya.
Arkadaşlar kına gecemde ağlamadım ya.
Diloş hangisi sizin apartman? Bu mu? Arkadaşlar Diloşların apartmanı depremde çok sallanmış bu apartman. Annesi öyle söyledi.
Sığıyor muyuz asansöre?
Hı hı.
Sığıyoruz, yes. Diloşların asansörüne de binmedik de demeyiz hani.
11'e bastınız mı?
Ah basmadık. Ha basmış.
Ben baktım, sakin olun.
Oha kanka, en üst katta mı oturuyorsunuz?
Evet. Dedim ya bir daha en üstte otur.
Senin kaderin mi bu?
Lan kardeşim.
Kaderiniz mi bu?
11 de bayağı çok ya.
Kaç dakikada inmişler depremde biliyor musunuz?
Bu benim.
Dura dura inmişler korku.
11 çok ya.
Asansör mü?
Hayır, merdivenle 11 kat ya.
Merdivenlerden.
Benim travmam var ya.
Asansör travma.
Klostrofobin mi var?
Yok yok.
Bende yok. Babamda var bu arada.
Ha ha ha.
Sürekli rüyalarıma giren bir travmam var.
Hapishanedeki olay mı?
Ne?
Yok yok o değil.
Kedi konusu değil.
Kedi konusu değil ya. Ben var ya kardeşim bazen böyle asansörde yukarıya doğru çıkıyoruz ya dayı.
Deprem mi?
Aç yaptırırsın götürecek.
Mesela 20. 30. kata doğru çıkarken asansörün bir yandan halatın kopup aşağı düştüğünü görüyorum.
Ha. Evet. Onu ben de hayal ediyorum bazen.
Rüyamda.
Evet, ikinci bir kapı yapıldı. Evet, kapıyı o kızın babası yaptı şeyden, babası bir şey.
Ne için? Ne için kanka?
Siz buraya çıkmaya üşenirsiniz diye yaptım.
Ne?
Hırsız.
Ha, hırsız girmesin diye.
Hı hı. Normalde kapı şöyleydi.
Kapı yaptırdı. Böyleydi normalde kapımız.
Evet.
Ama siz böyle bir kapı yaptınız.
Bize. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım.
Gelebilir miyiz? Zaten geliyoruz. <laughs>
Çok sıcak havalar.
Hemen hemen yayıldın yine.
Bir çekebilirsiniz.
Diloş balkonu yıkıyor.
Şey olur mu?
Hangisi? Masayı mı? Masayı o nasıl? Ama benim.
Duymadım.
Ben sana ilk çay dök dediğimde niye dökeyim diye beni sor.
Evet, yere dök anlamıştım.
<laughs>
Yere dök. <laughs> Gerçekten mi?
Evet, dök diyor. Doldur demedi anne. Sen doldur dersin. Çay dök, ben hiç duymadım.
Çok iyi Dilara'nın kıyafeti. Kanka, Dilara'nın eski kıyafetlerine bakıyoruz şimdi. Bu da Dilara'nın. Kanka mezuniyet elbisen çok şeker. Bununla fotoğrafların var mı?
Kanka telefonumda vardı.
Çok iyi. Bayıldım.
Çikolata yiyorum arkadaşlar.
Diloş bunlar senin mi?
Hı hı.
Sen Beşiktaşlı mısın? Geçen bir tane çocuk Galatasaraylıyım falan dedi.
Bunları almayacağım formaları. Ama ayırdım diyorsun, almamışsın. Hangisi senin?
Şunları ayırdım.
Hangileri?
Onlara daha bakamadım.
E baksana ne alacaksın?
Kanka beyaz pantolon giymeyi çok mu seviyordun?
Evet ama artık var.
Çok iyiymiş kız bunlar. Neymiş, ne yazıyor?
Tencere yuvarlandı kapağını buldum.
Aa, kanka bunu nasıl buldun bunu sen?
Hı hı. Çok giyiyordum da.
Allah aşkına şu Dilara'nın bikinilerine bakın ya.
Eskinin şeysi.
Çok tatlı kanka, denize mi giriyordun sen?
Bunu günlük şunu
Şu diğerine.
Şu bana olmaz zaten. Bakın.
Evet. Bir bak dene.
Hem de desteği yok bunun. Bana olmaz.
Evet işte.
Bak bunu aslında şey giymez de.
Ya şuna bak, çok şeker bu.
Büşra o konularda hassas. Sıkıntı yok da sen bana çanta gösterecektin.
Evet. Bu banyo.
Hangisi o? Bana vereceğin.
Diloş'un kardeşinin evi arkadaşlar. Aa, kardeşi de bu. Fotoğraf tabii şu an büyük de bu çocuk şu an küçük yani. Aa, Truva atı Çanakkale'ye mi gitmiş bu? Kanka Çanakkale'ye mi gitti kardeşin?
Ben gittim.
Truva atı var. Merhaba.
Size göstereyim depremde Diloşların evi nasıl etkilenmiş. Bakın şurada bir çatlak var. Şöyle gidiyor. Şurada bir çatlak var. Şöyle gidiyor.
Şurada da bir çatlak.
<laughs> Kanka öyle deme. <laughs> Salak. Bir de şurada şöyle bir çatlak var. Diloşların depremde nerede var?
Bir çatlak da şurada var bak.
<laughs> Hasan mı? <laughs> Depremde Diloşların evi. Ha, burası da oturma odası. Diloşların. Bir de balkondaki manzarayı da göstereyim arkadaşlar size. Annesi de bize beyran yapıyor orada.
Orada.
Kanka beyran yemeği mi diyeyim, şey mi diyeyim? Yani beyran içeceğiz mi diyeyim, yiyeceğiz mi diyeyim?
İçeceğiz.
İçeceğiz değil mi? Onu bilemedim. Yesek mi? Bu da Diloşların evinin manzarası. Evet arkadaşlar, 11. kattayız. Anam ayaklarım. Hı. Bu da bizim ekip. Diloş'un annesi İstanbul'a gitmiş. Şöyle İzmir. Başka neresi var? <gasps> Kanka çok önemli bir şey unut. Oo, salon. Wow, bayıldım. Koltuklara bayıldım. Müthiş. Misafir odası. Hiçbir zaman misafirin girmediği misafir odası. <laughs> Ay işte burası. Evet arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Burası benim evim. Misafirlerimi genelde bu odada ağırlarım. Beğendim. Özellikle bunların altın renkli olması ve perdelerin sarı olması çok hoşuma gitti. Peçetelik bile böyle altın rengi. Çok hoş.
Ben buldum.
Dilara, Dilara çok tatlısın.
Hangisi oldu? Kanka çok çirkin.
Kardeşim çok...
Bakayım bir.
Çok çirkin.
Kanka çirkin değilsin.
Abdullah abi hiç değişmemiş ya.
Anne bu sen misin?
O benim, evet. Çok çirkin oldum.
Ay Dilara. Ay senin olsun yürü.
Hasan ya.
<laughs>
Çirkin olduğumu kanıtla.
Dilara burada ağzını kocaman açmış.
Neymiş, pasta mı var?
Ama kanka baban hiç değişmemiş.
Şu da Okan.
Babamın kızına
Baban.
Nida.
benzemiyor mu?
Birazcık.
Nida'ya?
Birazcık benziyor.
Ya Dilara, Dilara, Dilara.
Vallahi babamın da beni böyle tuttuğu fotoğraf var ha.
Benim de var. Aynı.
Şu.
Ya bu kız kim? İnanamıyorum. Bu kız kim? Bu tatlı kim?
Saçımdaki ne ya Allah.
Ya sen moda ikonusun. Merhaba Diloş'un mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beyran partisi yapacağız hep beraber.
Evet.
Ne?
Antep'te Ne yenir?
En meşhur yemeklerden bir tanesi.
Evet, ne yenir? Beyran yenir. Yenir değil mi kanka? İçilmez mi? İçilir mi yenir mi? Ben hala <laughs> onu bilemedim.
Yenir.
Beyran yenir.
Değil mi?
Yenir. Çünkü bir çorba değildir.
Beyran yiyeceğiz. Evet.
Dipnot arkadaşlar.
Asla asla asla. Dilara bu konuda çok hassas arkadaşlar. Sakın beyrana çorba demeyin.
Evet. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Biberleri nasıl yapıyoruz anne? Yıkıyor muyuz?
Ben getiriyorum.
Pardon.
Hani.
Sen Antepli bir kız mısın?
Evet.
Antepli misin?
Bir gelini Antep gelini şarkısı alalım.
Antep gelini.
<laughs> Almam.
Diloş'un annesinin çiçeklerine bakın. Peçeteliği böyle koymuş. Ne kadar tontiş bir düşünce. Burada da kaktüsleri var. Aa kanka çok hoş. Bunu annen de yaptı. Diloş'un annesinin çiçekleri.
Annem sevdiği bir arkadaşından aldı.
Çiçekleriniz çok güzel Neşe Hanım. Bizim Antep'te kaçıncı günümüz? Bayramın birinci günü geldik.
Çarşamba geldik.
Bugün bayramın son günü.
Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Dördüncü gün.
Dördüncü gün. Bana niyeyse böyle beşinci, altıncı günümmüş gibi geliyor ha. Çok uzun zamandır buradaymışım gibi geliyor.
Bir de çok bir şey yapmadığımız halde.
Sana Samet? Sana kaçın? Dördüncü günündeymişiz. Bana sanki böyle beş...
Bana dördüncü gün gibi geliyor bana.
<laughs> Bana.
Chapter'ız. Sus diyorum. Seni de son boğazdan kaçar.
Niye lan?
Oh my god, oh my god, oh my goodness.
Birazdan anlarsın.
Wow, you can really dance. Nice, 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 nice.
<laughs> Tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben gideyim mi istersen?
Hayır, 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 hayır.
Bir de masaya gidene kadar çekeceğim.
Git yavaş yavaş.
Sakın panik yapma. Ben çekmiyormuşum gibi düşün.
Ortaya koyacaksın değil mi?
He. Ortaya mı?
Ortaya değil, herkese koyuyor.
Herkes şahıs.
Herkesin kendi tabağı.
Bir şey.
Ha pardon.
Merhaba dostlar. Bir Antepli'nin evine geldim. Bakın ben ne zaman bir Antepli evine gitsem hep böyle odalarla karşılaşıyorum. Antep'te herkesin böyle evinde odaları var. Daha desem daha doğru olur. Böyle her şey altın varak. Altın kaplamalı. Mesela şu tepsi. Mesela bu tepsi benim çok hoşuma gitti. Mesela şunun şöyle altın renkte olması. Burada yine altın. Mesela şurada gene altın renkli. Yani böyle şeyler tercih ediyorlar Antepliler evlerinde. Altın kaplamalı aksesuarlar. Bakın burada da var. Burada da var. Yine burada da var. Hepsi altın. Sonra bunlar biraz gümüş gibi ama altına da benziyor. Sonra şu, bu kızlarına bakın. Şu bunları da çok beğendim. Taşlı. Çok hoşuma gitti.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Antep'te Zeugma Panorama Müzesi'ne, Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Burada böyle çok değişik motifli, çok değişik desenli mozaikler var. Dokunuyorum yine o zamanın duygusunu alabilmek için. Ben bu sütunları, şu sütunlar var ya, şunlar. Bunları Asos'ta da görmüştüm. Antik tapınakta. Onlara çok benziyorlar. Merhaba. Merhaba, biz müzeden çıktık. Gezimize devam ediyoruz. Antep'i geziyoruz. Burada bir mezar var. İçine girsen ne olur? İçine gir. <laughs> Müzenin dışında da böyle mezarlar var. Mezar taşına benziyor bunlar, değil mi?
Çok güzel. Evet.
Evet. Benim de yazı tipi çok hoşuma gitti. Tam böyle eski dönem yazı tipleri.
Hasan da oraya bakıyor. Bak ben de beğendim bunları.
Hasan diyor ki neden buraya bilgilendirici yazılar yazılmamış?
<laughs> Baksana iki tane asker yan yana. Bakın iki tane asker değil mi? Askere benziyorlar.
Aynen.
Mezarın motiflerine bak. Mezarın motifleri çok hoş. Şurada da kafalar yan yana. 3 tane kafa, 2 tane kafa yan yana koymuşlar. Burası Antep Zeugma Müzesi. Zeugma Mozaik Müzesi mi? Zeugma.
Evet, Zeugma mozaik.
Zeugma Mozaik Müzesi. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin buraya. Biz buraları çok beğendik. Çok büyük bir yer. Çok büyük, kocaman. Arkadaşlar biz evet tarihi Antep konaklarının orada geziyoruz.
Çok güzel değil mi buralar?
Burası Antep Kalesi'nin hemen dibinde değil mi bu konaklar? Hatta bir tane film
Yalı Çapkını burada çekiliyor.
Yalı Çapkını dizisi burada çekilmiş.
Şu an merhaba. Orada arkadaşlar, dur şu gözlüğümü takayım, daha çok güneş var. Antep Kalesi depremde yıkılmış. Orada da yıkılmış yerleri görüyorsunuz. Kameramanımız etrafı çekiyor. Yani kaleye çıkılmıyor sanırım. Çünkü yıkılmış kale.
Evet.
Zaten niye çıkılsın? 25 Aralık Panorama Müzesi'ne geldik. <laughs> Sanki hiç senden duymamışım gibi. Ve şimdi bu müzeyi geziyoruz arkadaşlar. Antep'e geldik. Müze müze geziyoruz. Antep Kalesi'ne de gittik. Şimdi Panorama Müzesi'ne. Selam dostlar. Şu anda Antep'te otogardayım. Şöyle göstereyim efendim. Bu da valizim. Arkadaşlar burada hiç tekin tipler yok. Buradaki tipler bir acayip. İnşallah başıma bir şey gelmeden giderim Mardin'e. Saat gece 2'de otobüsüm var. Mardin seyahati sanırım. Tam bilmiyorum. Otobüse bineceğim. Oradan Mardin'e gideceğim. Sonra Mardin'den hemen otele geçiş yapacağım. Sonra Mardin'i gezmeye gideceğim. Bir gece 2 gün Mardin'de kalacağım. Burada da çok tekin tipler yok maşallah ama iyi, ben hep böyle bayanların olduğu bir yere oturdum. İyi, şu an yanıma bir tane daha bayan geldi. Büyük ihtimal ben bayan olduğum için. İyi, şu an içim rahat etti. <laughs> Yani inşallah başıma bir şey gelmeden şu Antep otogarından giderim yani. Çünkü burada çok fazla Suriyeli var arkadaşlar. Yabancılar çok fazla, bak akın akın geliyorlar. Ne bakıyorsunuz? Bana laf falan atan oluyor bazen. İşte ben sana aşık olurdum seni görsem falan filan diyenler var. İşte buradan Mardin'e gidiyorum. Mardin'de görüşürüz inşallah. İnşallah. Hadi bay bay.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I.